Merhaba arkadaşlar, yeni bir 22 dakika bölümünde bu sefer Nur'la beraber uzun bir aradan sonra beraberiz. 3 tane yeni dizi tanıtacağız. Bir tanesi yaz dizisi şu an oynamakta olan. İki tanesi ilk gösterimlerini yapan ama daha izlememize vakit olan diziler. İlki Eylül'de başlayacak ama ilk bölümünü izleme şansımız oldu. Glee diye bir müzikal komedi. Müzikal bayağıdır yoktu ortalarda.
Hı hı hı.
Ama müzikal demişken yanlış anlaşılma olmasın. Bütün konuşmalar ortada sıçrayarak dans eden <laughs> tipler tarafından gerçekleştirilmiyor. Sadece çok fazla sahne performansı var. Aslında bildik bir hikaye diyebiliriz. Her zaman okulda bir grubu adam etmeye çalışan idealist öğretmen tiplemesi olur ya, sık sık karşımıza çıkan. Gene öyle bir şey var. Hayali bir lisede geçiyor olaylar. McKinley High School diye. Buranın bir Glee kulübü var. Glee nedir dersek bir müzik grubu. İşte Glee aynı zamanda kelime anlamı olarak da işte neşeli, eğlenceli demek oluyormuş.
Hı hı.
Ama bir yandan da 3 ya da daha fazla kişi tarafından söylenen bu eski özellikle İngiltere'de korolar falan anlamına geliyormuş.
Hı hı.
Neyse. Sonuçta Glee Kulübü diye bir şey var. Bu okulun Glee Kulübü eskiden uluslararası yarışmalarda çok büyük başarılar elde edermiş. Sonradan araya bir takım olaylar girmiş falan. Şu anda sürünen bir kulüp haline gelmiş. Ve o okulun ne kadar işte hani öğrencilerin beraber takılmak istemediği tipleri varsa onların yer aldığı kulübü olarak pek gözde bir kulüp değil yani anlayacağınız. Bunu adam etmeye çalışıyor arkadaş, Will isimli öğretmen. Ve normalde aslında hiç bu kulüple işi olmayacak bir mesela futbol kulübünün çok popüler bir çocuğu, sesinin çok güzel olduğunu o duşta şarkı söylerken <laughs> bir şekilde denk gelip fark ediyor. Birkaç tane arkadaşı bir araya topluyor ve gerçekten şahane sesleri olan, çok iyi dans edebilen bir grubu. Bir tanesi hariç çünkü tekerlekli sandalyede, bir tanesi çok şişman falan. <laughs> Çok iyi dans ediyorlar kısmını uydurdum tamamen. <laughs> Ama gerçekten çok şahane sesleri olan bir grubu topluyor ve kendinden de bir sürü ödün vererek işte zaman, ekstra zaman ayırması, para vermesi falan falan gerekiyor. Bunu adam etmeye çalışıyor her neyse. Dizinin şöyle bir enteresanlığı var. Çok hızlı bir çıkış yapmış. Mesela bu bölümü 10 milyon izleyici seyretmiş. İşte Twitter'da çıktığı akşam en fazla konuşulan konu Glee'miş. Bir bölümü çok fazla işte şarkı, koreograf, eğitim masrafı olduğu için çok pahalıya geliyormuş. 3 milyon dolara çekiliyormuş örneğin. Ama tüm bunlar buna rağmen, maliyetli olmasına rağmen 13 bölüm sipariş edilmiş Fox tarafından.
Dizideki şarkılar anında iTunes'da indirilir durumda olacak. İşte pek çok konuk sanatçı olacak. Böyle böyle çok renkli, eğlenceli bir şey vaat ediyor.
Şarkılar güzel mi?
Şarkılar güzel. Ben bayağı severek izledim. Mesela işte Rihanna bir tane şarkısını çok ucuza vermiş. Onun dışında diğer herkes tamamen ücretsiz olarak vermiş diziye şarkılarını.
Hı.
Zaten her şarkı dediğim gibi anında indirilebilir olacak. Albümleri olacak. Bir de <laughs> seyretmedim. Sen de büyük ihtimal seyretmemişsindir. High School Musical diye bir şey var ya. <laughs> Dünya işte çocukların seyrettiği. Ona benzetmişler ama dizinin yaratıcısı ki kendisi Nip Tuck'ın da yaratıcısı, hiç öyle bir şey olmadığını, hayatında High School Musical seyretmediğini, bunu kendi çocukluğundan işte ilham alarak yarattığı bir hikaye olarak kurguladığını anlatmış.
Hı.
Böyle bayağı eleştiriler de çok iyi. Keyifli bir dizi olacağı benziyor. Ben severek seyrettim. Devamını bekliyorum Eylül'de. Böyle bir dizimiz var, müzikal.
Bir tanesi de Caprica.
<laughs>
Battlestar Galactica bitti.
Evet.
58 yıl önce geri dönüyoruz bu sefer. Zaten uzun süredir çekileceğini söylüyorlardı.
Evet, heyecanla bekleniyordu.
Bir kere onun havası yok, onu biliyoruz. Çünkü yani herhangi bir gemide geçmiyor, dünyadayız. Ama gelecek efekti çok fazla hissedilen bir dizi bu sefer. Yani bütün teknolojiyi görebiliyoruz.
İyi, süper.
Evet, o yönden iyi. Yani kısaca biraz konuyu geçebilirim aslında.
Evet, iyi olur.
Çok fazla anlatmadan. Biraz artık ilk tek tanrılı din yine burada başlıyor. Irklar yine var. Asıl Caprica tabii ki en ayakta üstte tutulan yer, dünya. Orada bir takım terörist gruplar var ki bunlar işte tek tanrılı dine inananlar ve bunlar bir şey başlatıyorlar, bir saldırılar. Burada işte bir adam var, Joseph Adama, ki ileride biz onun William Adama'nın babası olduğunu biliyoruz işte. O ve Greystone ailesi var. Bu iki ailenin ortak özelliği, bir tanesi işte Joseph Adama çok işte sevilmeyen bir gezegenden geliyor, Turon'dan. Biraz işte Araplar gibi görebiliriz onları. Böyle bir ırkçılık her zaman vardı zaten dizide.
Evet, Battlestar'da vardı.
Greystone'lar da Caprica'nın en ünlü ailesi, en zengin ailesi ve bütün teknolojiyi onlar yaratıyorlar diyebiliriz. Hatta Cylon'ları işte yaratan aile. Zaten bu hikayeyi biz biliyoruz aslında diziden. İşte bu hikayenin başı, bu iki insan nasıl arkadaş oldu? İşte bir şekilde terör saldırıları yüzünden bir yakınlarını kaybedip birbirlerine bağlanıyorlar ve aslında yakınlarını geri getirmek isterken Cylon'ların oluştuğunu öğreniyoruz.
Hmm.
Yani dizi çok güzel, izlemesi de çok eğlenceli diyebilirim. Çünkü yani çekimleri harika. Tam bir 50'ler seti efekti var. Gelecekte 50'ler varmış gibi böyle, evet, kıyafetler falan.
Aa, çok ilginç. Peki Battlestar seyretmeyenlere bir şey ifade eder mi?
Eder tabii ki. En baştan başladığı için hiçbir problem yaşamayacaklar. Oraya göndermeler zaten çok az.
İyi, çok güzel.
Yani sonuçta Battlestar'da hiçbir teknoloji görmüyorduk aslında.
Evet.
Sadece böyle mesela işte orada kağıtlar köşelidir. Yine orada kağıtlar köşeli gibi böyle çok küçük.
Ha. İnce detayları seyredenler anlayacaklar.
Evet. Evet. İşte ilk zaten robotlar en eski model, hiç görmediğimiz. Yani her şey baştan başladığı için bence Battlestar izlemeyen biri de çok gayet keyif alarak izleyecek.
İyi, güzel.
Çok iyi bir dram olacağını düşünüyorum ben.
Güzel.
İki işte kilit oyuncu var. Bir tanesi Esai Morales, o da Joseph Adama'yı canlandırıyor. Birisi de Eric Stoltz. İşte onu da Mad About You, Chicago Hope gibi dizilerden ve işte Butterfly Effect, Jerry Maguire gibi filmlerden tanıyoruz.
Evet ki evet
Yani çok tanıdık bir yüz aslında.
evet çok.
Oyuncular çok harika. Genç oyuncular var bir sürü. Onlar da çok iyi karakterler. Yani Battlestar yok ama en azından işte daha öncesini görebileceğimiz, evet, kesinlikle doldurur.
Onun boşluğunu dolduruyor diyorsun.
Ben çok beğendim pilot bölümü.
Süper.
2 saat sürüyor. 20 bölüm sipariş edilmiş. Ocak 2010'da da başlıyor. Yine yapımcısı aynı Ronald Moore.
Harikaymış. Gerçi bir süre varmış daha başlamasına ama evet.
Var var, evet. Yani.
Ben hiç biraz önce oyunculardan bahsetmedim çünkü ismen çok bilinen tipler değil ama hepsi şarkı söyleyebilen tipler.
Hı hı. Evet, bu ikisi tanıdık o yüzden. Yani hemen tanıyacağız yani tüm dizilerde gördük neredeyse ikisini de.
Tabii canım. Bunlar belki işte dizi seyircilerinin tanıyabileceği tipler. Bir de yazın şu anda oynamakta olan bir dizi var, Mental diye. Şimdi Mental bir akıl hastanesinde geçen dizi kısaca. Aslında formül olarak bilmediğimiz bir şey değil. House'un formülü üzerinden ilerliyor. Yöntemleri standardın dışında yer alan bir doktor var. Bir hastanenin akıl hastalıkları bölümünün başına getiriliyor. İngiliz.
Hı hı.
Ama İngiliz olduğunu biliyoruz. <laughs> Öyle gibi değil. İngiliz aksanıyla konuşuyor. Yine onun başında bir kadın yönetici var. Onunla çekişmekte olan bir başka kadın doktor var. Ve birkaç tane de çömezi var falan falan. Böyle bir formül var. Dediğim gibi yani aslında House'la çakışan çok yönleri var. Bu arkadaş da mesela gidip birinin evine <laughs> nesi varmış diye inceleyip kanun kural dinlemeden girebiliyor falan, öyle bir tip.
Hı
Yani bunun dışında oyuncular mesela bir tanesi 4400'den tanıdığımız 4400'deki başrol oyuncusu kadın Jacqueline McKenzie.
hı hı hı.
Bir tanesi o örneğin. Onun dışında yine dizilerden tanıdığımız karakterler var. Chris Vance başrolündeki Dr. Jack Gallagher'ı canlandıran oyuncunun ismi. Bu da yine Fox tarafından çekilmekte olan bir dizi. Maliyeti biraz düşük bir diziymiş. Kolombiya'da çekiliyormuş. Hatta Kolombiya'da böyle bir şeyin dizilerin oraya kaymasına yol açan, <laughs> açacak olan dizi deniyor bunun için.
Hı.
Maliyet düşük olduğu için özellikle hani devam eder etmez sıkıntısı şu anda çok fazla yaşamıyorlarmış. Aslında keyifli bir dizi. Şu an yaz boşluğunda seyretmesi zevkli dizilerden bana kalırsa. Oyuncular gayet iyi, karakterlere son derece oturmuş durumdalar. Reytingleri de oldukça yüksek başlamış. Dolayısıyla şu ara seyredilebilecek bir dizi diye düşünüyorum ama House'la benzerliğini gözden kaçırmayalım lütfen. 13 bölüm yine planlanmış durumda. Zaten şu anda dediğim gibi oynuyor. Bunun bir de şöyle bir ekstra belirtmem gereken özelliği var ki Fox'un Türkiye sitesinde bölümlerini bulabileceğiz yakın zaman içerisinde.
Hmm.
Oradan da takip etme şansımız var. Zaten televizyondan da aynı şekilde takip etme şansımız oluyor.
Fox'u izleyebileceğiz.
Fox'ta izlenebiliyor. Bu da yazın keyifli dizilerinden bence. Ama dediğimiz gibi diğer diziler için henüz biraz beklememiz gerekiyor.
Evet.
Size iyi bir yaz diliyoruz <laughs> o zaman.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.